Birden. Şaka yaptım evladım. Dur çalıştırma. Fikret'le bir konuşayım sonra.
Alo.
Alo Cevriye Hanım.
Efendim.
Merhabalar efendim, ben Hayriye.
Ay, ay kapatmadan ben de konuşayım.
Evet efendim, nasılsınız?
İyi değiliz efendim. Kukumav kuşu gibi oturduk, evi bekliyoruz.
Anlamadım.
Senin kızın balayı balayı diye tutturdu, kandırdı götürdü oğlumu. Biz de hasta hasta çocuk bakıyoruz.
Fikretler balayına mı gittiler? Balayına gitmişler.
Bu da kızı gibi işine geleni duyuyor. Ölüyorum diyorum burada hanım, kızın gezmelerde.
Ah ilahi. Ne zaman dönecekler, nereye gittiler?
Bilmiyorum efendim. Merak ediyorsanız Tahsin'i cebinden ararsınız. Ben tembihliyim, arayamıyorum.
Öyle mi? Peki efendim. Teşekkürler. Geçmiş olsun size. Çok geçmiş olsun. Ararım yine. İyi günler.
Bu da taraloz, bu da.
Çok sevindim.
Nereye gitmişler?
Ee, söylemedi ki. Car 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 sadece kendisi konuşuyor.
Demek araları düzeldi.
Çok şükür ya Rabbim. Ay mutlu olsun inşallah, inşallah. Ah.
Okul kırmış gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Cevriye öğretmene yakalanmayalım da. <laughs>
Sabah sabah bana randevu verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Herhalde erken geldiniz benim yüzümden.
Olsun. Ben de yüz yüze konuşmak istedim. Ayşe için endişelenmekte haklısınız. Yaşananların çocuklar üstündeki yansıması çok çok büyük olabilir. Ama ben bu konuda size yardımcı olamam. Ben yetişkin psikoloğuyum.
Anladım.
Leyla'ya da tavsiye ettiğim arkadaşımın kliniğinde çocuk psikolojisi uzmanları da var.
Leyla kardeşi için mi konuştu sizinle? Ben bilmiyordum.
Ha, hayır. Ben Leyla'nın terapisini bıraktım.
Neden?
Size söylemedi mi?
Hayır, konuşamadık.
Anladım. Ben Leyla'ya artık faydalı olamayacağımı söyledim. İhtiyaç duyduğunda bir başkası yardım etmeli.
Bir şey mi oldu?
Hayır, bir sebebi yok. Yani ben öyle arzu ettim.
Aa.
Maşallahın var Cevriye teyze.
Ah.
Kaç?
On üç sekiz.
Genç kız tansiyonu.
Ayol bunun tansiyon aleti bozuk vallahi. Ölüyorum diyorum sana Nuniş. Kalbim ağrıyor, beynim zonkluyor. Nefes alamıyorum. Reyhan, ara kızım şuradan Tahsin'i de gelsin hadi.
Hiçbir şeyin yok Cevriye teyze. Bırak keyiflerini kaçırma Allah aşkına.
Keyiflerine tüküreyim ben onların.
Çok ayıp ahrettik vallahi. Yakıştıramıyorum sana. Çok ayıp.
İstersen hastaneye götüreyim seni. Bir iğne yapsınlar, rahatla.
İstemem. Arayın Tahsin gelsin. Üf.
Ne oldu?
Hiç.
Söyle.
Hani eski Türk filmlerinde olur ya, aşıklar birbirini kovalar. Ağacın arkasından birbirini yakalamaya çalışırlar.
<laughs> Pamuk helva yerler.
Oğlan kızı salıncakta sallar.
Bir tek göl manzaramız var.
O da olur.
Aşıklar. Seninle ilk karşılaştığımız gün sana bakmıştım. O ürkek, hüzünlü gözlerin ardında bir aşk acısı var diye düşünmüştüm. Canım sıkılmıştı. Sen sustukça hırçınlaştım. Aramızdaki mesafe durdukça senin başka birini cezalandırmak için benimle evlendiğine inandırdım kendimi.
Oysa ben sana can havliyle sığınmıştım.
Hayat seni karşıma çıkardığı için çok şanslıyım Fikret. Sen benim şansımsın.
Sen de benim şansımsın.
Gözyaşının ardında mutluluk ellerimde, bir küçük su damlası yol buldu denizlere. Yarın sözünü duyunca viranelerden ah süzüldü aşk. Fırtınanın ardında mutluluk ellerimde, gözyaşı değil umut aynadaki yüzümde. Yarın sesini duyunca viranelerden ah süzüldü aşk. Yarın yüzüne bakınca örüldü kozasında saklı aşk.
Gözyaşının ardında mutluluk ellerimde, bir küçük su damlası yol buldu denizlere. Yarın sözünü duyunca viranelerden ah süzüldü aşk. Fırtınanın ardında mutluluk ellerimde, gözyaşı değil umut aynadaki yüzümde. Yarın yüzüne bakınca örüldü kozasında saklı aşk.